Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeğimizin coştukça coşmuş, yeni yeni yapraklar, yeni yeni dallar çıkartarak kendini geliştirmiş halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki videolarımı izleyenler kalanşo çiçeklerimin yaz kış çiçek açtığını görmüşlerdir videolarımda. Normalde bu bir kış çiçeğidir. Kışın daha verimli oluyor. Kışın daha çok çiçek açıyor. Fakat yaz boyunca da çiçeklerini açmaya devam etti arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kendini geliştirme döneminde yeni yeni tazecik yapraklar çıkartaraktan bir sürü yavrularımız, dallarımız var arkadaşlar. Saksımız bu şekilde, fakat çiçeğimiz o kadar çok coştu ki saksı değişimi ya da dallarından alıp da farklı bir saksılara geçme zamanı geldi arkadaşlar. Çünkü büyüme hızı oldukça iyi, büyümeye, gelişmeye devam ettiği için saksıya sığmaz oldu. Bunun için dallarından kopartıp farklı bir saksıya çoğaltımını yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunun için ne yaptım? Nasıl vitaminler verdim? Nasıl bakımlar yaptım? Kısaca sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle dökülen, yaprakları dökülen, sararan, solan, yumuşayan ve sadece dal olarak uzayan, bu şekilde hiçbir yerinde yaprak olmayan kalanşolarınıza mutlaka haftada bir kere çay veriniz. Çayın çöpünü saksıya 2-3 kaşık olarak koyunuz arkadaşlar. Bu onun beslenmesini, vitamin almasını sağlayacak. Çiçeğimizin ayrıca ayda bir kez de haşlanmış patates kabuğu suyuna ihtiyacı vardır. Patates kabuklarını çöpe atmıyoruz, haşlıyoruz. Soğuduktan sonra suyunu, biliyorsunuz ki patatesin kabuklarında vitamin var, nişasta var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu nişastalı suyu da kalanşo çiçeklerimizin toprağına yine bir bardak olarak dökelim. Kalanşo çiçeğinin çoğaltımını Eylül ayındayız. Bu ayda yapabilirsiniz arkadaşlar. Köklendirmeye gerek yok. Bakın bir sürü ekilecek dalımız var. Hemen şöyle bir tanesini kopartıp içerisinden seçiniz. Sizin de vardır mutlaka kalanşo çiçeklerinizde böyle bir sürü dallarınız. Hemen güzel verimli bir toprağa ekiniz arkadaşlar. Şimdi sizler de videoda görüyorsunuzdur. Şöyle yapraklarında beyaz beyaz lekeler var. Arkadaşlar bunlar hastalık değil. Bunlar sadece suyun lekeleri. Kalanşo çiçeklerimin yapraklarını yıkadığım zaman böyle su lekeleri kalıyor. Onları da böyle elinizle üşenmeden temizleyebiliriz. Yani bunlar bir hastalık değil gördüğünüz gibi. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı kalanşo çiçeklerimizin yapışkan bit hastalığı oluyor. Bu da özellikle yapraklarında ve bu uç kısımlarında meydana geliyor. Öyle bir hastalık değil yani. Sadece yıkanmış ve su lekeleri kalmış. Gördüğünüz gibi sildiğim zaman da Düzelen lekeler. Evet. Şimdi yapışkan hastalığından bahsetmişken kısaca ona da değinelim. Kalanşo çiçeklerinde en fazla oluşan, en çok bu çiçekte oluşan yapışkan böyle örümcek ağı gibi oluyor bazen. Beyaz bit gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Yapış yapış yapraklarını, dallarını sarıyor. Bu da çiçeğimizin büyümesini engelliyor. Yapraklarını döküyor. Kel kalmasını sağlıyor. Sadece dalı kalıyor. Bunun için sizlere daha önceki videolarımda da önerdiğim bir karışım vardı. Denediniz mi bilmiyorum. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Çünkü bununla ilgili çok yorumlar geliyor. Arkadaşlar bir tane kabınızı alıyorsunuz. İçerisine suyu koyuyorsunuz. Suyun içerisine yarım limonu damlatıyorsunuz suyunu. Sonrasında çay kaşığının ucu ile zerdeçal. Bunu da içerisine ekliyorsunuz. Bir makyaj pamuğu ile, yumuşak beyaz bir makyaj pamuğu ile hemen böyle dallarını, yapraklarını bandırıp bandırıp üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde dallarına, yapraklarına zarar vermeden alt ve üst her yerinden bandırdığımız su ile geçelim. Bu çiçekteki yapışkanlığı önleyecek. Sonrasında zaten bir iki kere yaptığınız zaman, ayda iki kere yaptığınız zaman çiçeğinizin bu yapışkanlıktan, bu hastalıktan kurtulduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Eğer çiçeğiniz çiçek açmıyorsa 3-4 tane muzu kabuklarını, muzu değil kabuklarını 2 gün kadar suyun içerisinde bekletin. Muz kabuğu suyunu da yine 15 gün arayla saksımıza koyalım arkadaşlar. Dökelim suyunu. Bu da çiçek açmayan kalanşolarımızın pıtır pıtır çiçek açmasını sağlayacak. Kalanşolar soğuğu sever. Kalanşolar bir kış çiçeğidir. Bunun için soğuk, serin bir ortamda durması gerekiyor. Bu balkonda olabilir. Balkonda da durabilir soğuk olduğu sürece. Güneşe gelmeleri kalanşolar için pek iyi değil. Çünkü yapraklarında kurumalar, dallarında kurumalar oluşuyor. Bunun için soğuk, aydınlık bir yer olması gerekiyor. Kalanşolar suyu çok sevmez. Kalanşolara yazın 2 ya da en fazla 3, kışın ise bir kere su veriyorum. Bir haftada bir kere su verdiğim zaman, kışın yazında haftada en fazla 3 kere su veriyorum. Kışın da haftada bir kere su verdiğim zaman o önümüzdeki haftaya kadar O su ona yetiyor arkadaşlar. Yani suyu fazla sevmezler. Şimdi ne yapın? Eğer kalanşolarınız büyümüyorsa, gelişmiyorsa, yaprakları dökülüyorsa, dediğim gibi hemen 3-4 tane muzu muz kabuklarını suyun içerisinde 2 gün kadar bekletin. Zaten sonra şöyle kahverengi bir su olacak. Muzun kabuğunun vitamini aroması suya geçecek arkadaşlar. İçerisinden kabuklarını alınız. Sonrasında suyunu dediğim gibi saksıya bir bardak olarak dökünüz. Sonuç mükemmel. Evet. Şöyle her bir tarafını göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Daha önceki videomda bir yorum okumuştum. Hemen ona da cevap vermek istiyorum. Bu çiçek sahte <laughs> diyen arkadaşım var bir tane. Yorum yapmış. Kendisini tanımıyorum ama yine de teşekkür ederim yorumu için. Arkadaşlar bu çiçeğin neresi sahte? Kurban olayım size. Bildiğiniz canlı çiçek. Sahte çiçek böyle mi olur? Bakın sahte çiçekler yeni yeni yapraklar, dallar mı çıkarır arkadaşlar? Hemen şuradan bir tane sizler için dal kırayım isterseniz. Sorun yok. Hem de yoruma cevap vermiş olurum. Hangisinden kıralım? Şöyle görünmeyen bir yerinden kıralım. Bakın. Evet. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunun neresi sahte? Evet. Çiçeklerimiz gerçek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili arkadaşlarım. Bunları yapın. Sizin de çiçekleriniz coştukça coşsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Arkadaşlar bir de sizden ricam, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olur musunuz? Bir de zil butonunu da açar mısınız? Hem yeni videolarımdan hem eski videolarımdan haberdar olursunuz. Ben de çok mutlu olurum. Bana da destek olmuş olursunuz sevgili arkadaşlarım. Ayrıca benden istediğiniz farklı bir çiçek videosu, bakımı, herhangi bir vitamin, her ne istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de sizler için hem isminizi vererekten sizler için videomu hazırlarım. Dilediğiniz, istediğiniz çiçek videosunu bakımıyla beraber hazırlayıp sizlerle paylaşırım sevgili arkadaşlar.
Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar videoyu kapatmadan. Sizlere az önce bahsettiğim <clears throat> saksı değişimi ya da çoğaltma işlemini yaparken doğal gübreli toprak kullanın. Eğer doğal gübreli toprak bulamıyorsanız çiçek toprağının içerisine 2 avuç kadar çay posası ekleyiniz. Sonrasında iyice harmanlayıp çiçeklerinizi bununla ekebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın.